Ancak benim hoşuma gider zaten. Ya çalıştığım şartları görüyorsunuz ya. Ya belim ağrıyor lan. Koltuk yok oğlum, yere oturuyorum. Neyse. Ee, bir de bunun klavyesi yok. Yani var ama çalışmıyor. Kendi kendine eksiye basıyor. Bu klavyenin de kendine hayrı yoktu. Düzeltmeye çalıştım. Az önce bildiğin yangın çıkardı. Altına alüminyum folyo getirdim. Ama yanmadı. Bildiğin yangın çıktı yani. O yüzden devamını sizlere göstereceğim. Hadi bakalım, inşallah bir şey olmaz. Bismillah. Işıkların yanması gerekiyordu, yanmadı. Kıvılcım çıktı. Kıvılcım çıktı şuradan ufak da olsa. Yani kısacası nane yiyecektim. Yanması diye alüminyum folyo getirdim. O da yanıyor lan. Bu nasıl proje ya? Ya fen bilimleri öğretmeni görse beni fenden men eder. Beni direkt fen bilimlerinden banlar oğlum. Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Direkt çekince geliyor da. Ya bir anlık korkuyla çekemezsin. İlk yandığında korkudan direkt fırlattım lan. Lan. Korkuyorum oğlum. İlk yandığında şuradan böyle bir tuttum attım arkaya. Takıyorum. Korkuyorum. Isınmış mı? Isınmış. Nane yiyebilirim. Oğlum sen niye böyle sorun çıkaran bir elemana döndün ya? Şu şartlarda var şey yapayım ya. Ya videolarda size cevap vermek için şu ekran klavyesini kullanıyorum oğlum. Bu ne ya? Belim tutmuyor lan burada.